Sülün bin dokuz yüz yirmi üçte İstanbul'da doğdu. Adını duyurduğu ilk işini bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Fatih'te yeni tuttuğu evin sahibini dolandırarak yaptı. Sülün neleri sattı? Arkadaşlarıyla birlikte Dolmabahçe Sarayı'nın önüne gidip beklemeye başlarmış. Etraf kalabalık olmaya başlayınca arkadaşlarına saatlerini ayarlatıp onlardan saat ayarlama parası alırmış. Bu şekilde birçok insanı dolandırmayı başarmış. Taksim Meydanı'na paspas serip oradan geçenlerden burası benim deyip para alırmış. Hatta bazı saf vatandaşlara Taksim Meydanı'nı satmayı bile başarmış. Kendini medyum olarak tanıtarak insanları dolandırmaya başlamış. Köprünün kalabalık olduğu vakitlerde arkadaşları ona para ödermiş. Köprüden geçen insanlar ise olayı merak edip onun yanına giderlermiş. Bazı insanlar ise Galata Köprüsü'ne talip olunca Sülün onlara köprüyü satarmış. Bu şekilde insanları dolandırırken tesadüfen yakalanmış ve cezaevine girmiş. Yargılanırken hakime o meşhur sözünü söylemiş. Kusura bakma hakim bey, memlekette Galata Köprüsü'nü satın alacak eşekler olduğu sürece ben bu köprüyü satarım. Asıl ilginç olay cezaevinde yaşanmış. Sülün yirmi Nisan bin dokuz yüz altmış ikide hapisteyken alın teriyle yaşamak konulu konferans vermiş.